Merhaba arkadaşlar. Harry Potter serisine biraz ara verip farklı bir çalışma yapmaya karar verdim. Ee, umarım beğenirsiniz. Kore'de dünyayı kasıp kavuran B T S grubunun üyelerinden Kim Taehyung. Yanlış söylediğimi biliyorum. Kısacası sahne adıyla V karşınızda. V ve, e, B T S grubunun üyeleri, üyelerini örmeye karar verdik. E, bu karakterleri benle örmek isterseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hatta şu anda, e, yorumlara B T S grupların, grubundan hangi üyeleri yapmamı istedi-, istediğinizi yazarsanız ileriki, e, zamanlarda, ileriki vi-, diğer videolarımızı ona göre çek-, çekmeye başlarız. Şu an V ile başlıyoruz. Ee, iplerimiz, malzemelerimiz Alize Cotton Gold'un yeşil, e, numarası yüz yirmi altı, e, Ala, Lanosa Alara, işte gene Alize Cotton Gold'un krem rengi, atkı için mavi. Bu, e, ipliklerin numaralarını, markalarını ben açıklamalar kısmına yazacağım. E, zaman kaybetmeden üyelerimizi örmeye, üyemizi örmeye başlayalım ve meşhur sihirli halkamızla başlayarak B T S grubunun üyelerinden V'yi hemen örmeye başlayalım. Sihirli halkamızın içine altı x yaparak, yani altı tane sık iğne yaparak hemen başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Farklı bir renkte ipimizi sıra belirlemek amaçlı koyuyoruz. Hemen ilk sık iğnenin tepesine batıp buraya çift sık iğne yapıyoruz. Yani arttırma yapıyoruz. altı tane sık iğnemizi on iki tane sık iğneye getireceğiz, ulaştıracağız. Şimdi her sık iğnenin üzerine aynı deliğe iki tane sık iğne yaparak on iki tane sık iğne elde edelim. İkinci sıramızda on iki tane sık iğne, yani her, e, sık iğnenin üzerine çift baka, çift batarak, e, çift sık iğne yaparak on iki tane sık iğneye ulaştık. Şimdi üçüncü sıradayız. Bir sık iğne, bir arttırma yaparak sıra sonumuza kadar on sekiz tane sık iğneye ulaşalım.
Üçüncü sıramızın sonunda on sekiz tane sık iğneye ulaştık. Bir, e, sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar on sekiz tane sık iğnemiz oldu. Arkadaşlar şimdi böylelikle ayak tabanımızı yapmış olduk. Şimdi, e, bilo yöntemiyle, yani bilo yöntemi neydi? Hemen yandaki zincirimizin arka lobuna, arka lobuna batarak, bakın şöyle zincirin ortasından arka lobuna batarak arka ipinden alarak hemen bir tane sık iğne yapıyoruz. Birinci sık iğnemizi yaptık. Böyle arttırma eksiltme yapmadan bilo yöntemiyle on sekiz tane sık iğnemizi yapalım ve sıra sonunda görüşelim. Dördüncü sıramızı bilo yöntemiyle on sekiz sıramızı düz bir şekilde arttırma eksiltme yapmadan, e, bitirdik. Şu anda beşinci sıramıza geçiyoruz. Hemen, e, sıramızı belirlemek amaçlı kullandığımız ipimizi arkaya alıyoruz. Tabii bunu siz öne arkaya artık onu değiştirirsiniz. Hemen yandaki sık iğnemize batıp yine arttırma, ön, e, arttırma ve eksiltme yapmadan on sekiz tane sık iğnemizi düz bir şekilde işleyelim ve altıncı sıramızda görüşelim. altıncı sıramızda düz bir şekilde on sekiz tane sık iğnemizi ördükten sonra yedinci sıramızda eksiltmelerimize başlayacağız arkadaşlar. Hemen ilk sık iğnemizi yapıyoruz. yedinci sır-, e, altıncı sıramızda altı tane sık iğnemizi işleyelim. iki, üç, dört, beş ve altı. Burada arttırma yapacağız. Şey, eksiltme yapacağız. Yani hemen yandaki sık iğnemizin ön lobundan ve ikinci sık iğnemizin ön lobundan a-, alarak milimizin milimizle birlikte ipimizi aynı anda içinden geçirip bir tane eksiltme yapıyoruz. Yine aynı şekilde iki tane sık iğnenin yan yana ön loblarından alarak milimizi aynı anda içinden geçirip ipimizi yine içinden ikisini aynı anda geçirip bir sık iğne eksiltmiş oluyoruz. iki. Yine aynı şekilde aynı işlemi tekrarlıyoruz ve üç tane eksiltme yapmış oluyoruz. Ve burada altı tane sık iğnemiz kalıyor. altı tane sık iğnemizi de düz bir şekilde işliyoruz. Şimdi diğer sıramıza geldik. altıncı sıramızda on beş tane sık iğnemiz oldu. yedinci sıramızda yine altı tane sık iğnemizi işliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi de iki tane eksiltmemiz olacak. Hemen iki tane sık iğnenin yan yana ön loblarından alarak, zincirlerin ön ilmeklerinden alarak aynı anda ipimizi içinden geçirip bir eksiltmemizi yapıyoruz. Yine aynı şekilde aynı işlemi yaparak yine bir eksiltmemizi yapıyoruz. Ve düz altı tane sık iğnemizi işleyip sıra sonuna geliyoruz. Burada da on iki tane sık iğnemiz kaldı. Şimdi renk değişikliği yapacağız. Son sık iğnemizin içinden kahverengi ipimizi geçirmeden mavi ipimizi alıyoruz. Bacağa geçiyoruz. Şu an ayak yapımı bitti. Hemen mavi ipi içinden geçiriyoruz. Ama burada da yine bilo yöntemiyle, yani arka loba bataraktan öyle sık iğne, arka lobdan sık iğnelerimizi yapacağız. Birkaç tane de bu mavi ipi içinden yürütelim, beraber işleyelim ki sağlam olsun. Hemen sık iğnemizin arka tarafından batıp ikinci sık iğnemizi yaptık. Burada on iki tane sık iğnemiz kalmıştı. on iki tane sık iğnemizi sıra sonuna kadar düz bir şekilde işleyelim. Sıra sonuna kadar e, bilo yöntemiyle on iki tane sık iğnemizi işledik. Bu e, sıra ayracı olarak kullandığımız ipi şimdilik alıyorum. Arkadaşlar kahverengi ipimizle şu anda işimiz kalmadı. Bunu uygun bir uzunlukta kesiyorum. Şu içerideki mavi iplikle birlikte bağlayacağız şimdi. E, açılma yapmasın diye sağlamlaştıracağız. Arkadaşlar şimdi biz ayak bölümünü bitirdik. E, bacak bölümüne geçtiğimiz için arttırma eksiltme yapmadan on dört sıra on dört sıra düz bir şekilde mavi iplikle işleyelim. Bu bacağımızın bir, e, bir birinci e, parçası. Yani biz bundan iki tane işleyeceğiz. Aynı şekilde aynı ölçülerde daha sonra da birleştirmeyi göstereceğim ben size. Dediğim gibi şu an bilodan sekizinci sıra, sekizinci sırada e, mavi bilo yaparak mavi renge geçtik bacak için. dokuzuncu sıradan yirmi ikinci sıra dahil on dört sıra on iki tane sık iğnemizi işleyelim. iki tane bacağımızı örelim. Bitiminde görüşelim. İkinci ayağımızı da ördük. Burası sıra sonumuz oluyordu. Sıra sonumuzdan sonra iki tane daha sık iğne işleyelim ve üç tane zincir çekelim. bir, iki, üç. Diğer bacağımızın da arka tarafına şöyle orta bacağımızı şöyle yaptığımızda orta şey, sık iğnesine gelecek şekilde bir tane sık iğne ile diğerini sabitleyelim. Şöyle de bir bakalım.
Evet, bacaklarımız düzgün olmuş. Şimdi bacaktaki sık iğnemiz on iki taneydi. on iki tane sık iğneyi tamamlayalım ve bu bacağı sıra sonuna kadar on iki tane sık iğneyi yapalım ve öyle görüşelim. Birinci bacağımızın on iki tane sık iğnesini tamamladık. Şimdi bu ortada üç tane çektiğimiz, e, zincire geldi sıra. Burada arkadaşlar zincirin bu, e, minik ilmekleri oluyor, telleri oluyor. Zincirlerin ortalarına batarak üç tane sık iğne yapacağız bu taraftan. Şimdi ben burada tabii ki birazcık zorlanacağım. Bu ortadaki üç tane zincirin kenarlarına batarak üç tane sık iğne yapalım. Bacağı birleştirdiğimiz üç tane zincirin üzerine ön taraftan üç tane sık iğne yaptık ve ikinci bacağımıza geldik. İkinci bacağımıza hemen boştaki sık iğnemizden batıp buradaki on iki tane sık iğnemizi tamamlıyor ve sıra sonunda kadar on iki tane sık iğne ile bitirip görüşelim. Diğer bacağımızın da etrafını on iki tane sık iğne olarak döndük ve yine bu üç zincirimizin, e, sık iğnelerini yapmaya geldi sıra. Hemen şu kenarlardaki ilmeklerine batıp arka tarafından da üç tane sık iğne yapıyoruz ve tabi biraz da şimdi ben içini doldurmuştum, sonradan orantılı dolmuyor diye böyle dolunca birazcık zorluyor. Hemen bir tane, evet, ve üç. Şimdi burası bizim sıra başımız olacak. Hemen renkli bir ipimizi buraya koyalım, yerleştirelim. Ee, sıra başımız belli olsun diye. Arkadaşlar on iki tane bir bacağımızda, on iki adet bir bacağımızda toplamda, e, yirmi dört tane sık iğne var. Ama ortada bu birleştirdiğimiz iki bacağı birleştirdiğimiz yerde de üç önde üç arkada altı tane sık iğnemiz var. Yani toplamda otuz tane sık iğnemizi bir tur dönelim ve sıra başında görüşelim. Sıra sonuna geldik. Son, e, sık iğnemizin içinden mavi ipimizi geçirmeden arkadaşlar yeşil ipimize geçeceğiz. Yani, e, karakterimizin üst bölümünü öreceğiz. Hemen yeşil ipimizi mavi ilmeklerimizin arasından geçip hemen ilk sıra sık iğnemize batıyoruz. Yine bir iki tane, e, böyle yeşil ipi de aradan geçirerek örelim. Her zaman diyorum sık olsun diye. Ve Burası yani bacağın arka tarafı sıra başı olarak belirlemiştik. Şimdi yeşil ipimize geçiyoruz ve iki sıra arttırma eksiltme yapmadan öreceğiz. Ama burada öncelikle şu mavi ipimizi keselim. Arkadaşlar, e, kanalıma abone olmayı unutmaya, unutmazsak sevinirim. Çünkü daha sonra hangi karakteri yapacağımızı belirleyelim, eksiklerimizi belirleyelim. Abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çok sevinirim, çok mutlu olurum. Ve burada yeşil ve mavi ipliğimize düğüm attık. Şimdi mavi ipliğimizle e, ben diğer bacakta yapmıştım. Şu e, bot kısmını öreceğiz. Paça kısmını öreceğiz. Yapmamı istediklerinizi yorumlara yazarsanız, eksiklerimizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Buradan bilo yaptığımız yerden milimizi geçiriyoruz arkadaşlar. Şurada bilo yapmıştık kahverengiyle maviye geçiş yerinde. Buradan hemen ikisinin birleşim yerinden ipin geçiş renk geçiş yaptığı yerden ipimizi geçirip bir tane zincir çekiyoruz. Ve buradan hemen yandaki delikten, yandaki sık iğneden yan olacak şekilde batıp ipimizi çekip buraya bir zincir yapıyoruz. Yani bu bir nevi yandan yapılan bir sık iğne gibi de düşünebilirsiniz. Bakın böyle. Hemen yanındaki delikten, sık iğnenin deliğinden batırıp diğerinden çıkıp ipimizi böyle içinden geçirip hemen bir zincir çekiyoruz. Ve böylelikle biz bu e, ayağın etrafını dolanalım. Ayağın etrafını bu şekilde dolanacağız. Yani görüntü böyle olacak. Daha sonra yeşil iplikle iki sıra düz bir şekilde arttırma eksiltme yapmadan iki sıra işleyelim ve ondan sonra görüşelim. İki sıra otuz tane sık iğnemizi düz bir şekilde arttırma eksiltme yapmadan ördük. Şimdi eksiltmelere geçiyoruz arkadaşlar. Burada ben hemen bir sırada size göstereyim. iki, üç, dört, beş. Sıra başımızdan sonra beş, altı tane sık iğnemizi yaptık ve yandan bir tane eksilttik. Düz bir şekilde devam ediyoruz. üç, Evet arkadaşlar, umarım video çekimlerimizden memnunsunuzdur. Eksikliklerimiz olursa kusura bakmayın ama yine söyleyeceğim, eksikliklerimizi abone olur ve e, yorumlar kısmına yazarsanız biz de kendi hatalarımızı ona göre telafisini yaparız. Arkadaşlar şöyle tuttuğumuzda e, sol bacaktan eksiltmiştik. Şimdi sağ bacaktan, yani gövdenin sağ tarafından eksilteceğiz. Şöyle baktığımızda yanlardan birer tane eksilteceğiz. Şimdi bu e, tarif arkadaşlar doğaçlama bir tarif olduğu için belli bir e, hani not tuttum ama çok böyle e, şey matematiksel bir ölçü kullanmadım. Herkesin yapabileceği tarzda pratik bir ölçü olsun istedim. Hiç kafa karışıklığına yol açmadan herkesin her yaşta her yaş grubunun örebileceği bir tarif. Yanlardan birer tane eksilttim. Şimdi bu sırada düz devam edeceğiz. Hiç arttırma eksiltme yapmadan düz devam edeceğiz. Şimdi bunun aritmetiğini ben şöyle izah edeyim size. Daha sonra bitiminde tekrar görüşürüz. Bir sıra yanlardan birer tane eksilteceğiz. Yani bir sırada iki eksiltme yapacağız yanlardan, arkadan ya da önden değil. Ondan sonra bir sıra düz işleyeceğiz. Bir sıra yanlardan eksiltme, bir sıra düz, bir sıra yanlardan eksiltme, bir sıra düz. Ve böylelikle otuz tane sık iğnemiz, şu anda yirmi sekiz sık iğne kaldı. Şimdi bu sıramızda düz devam edeceğiz. Ondan sonra eksilteceğiz. on sekiz tane kalana kadar, on sekiz sık iğneye ulaşana kadar bir sırada eksiltme, bir sıra düz olarak devam edeceğiz. on sekiz sık iğne kaldığında görüşelim. on sekiz tane sık iğneye ulaşana kadar birer bir sırada iki yanlardan eksilttik, bir sıra düz işledik. Yani daha önceden de söylediğim gibi iki tane e, düz otuz adet sık iğnemizi işledikten sonra yeşilin üçüncü sırasından itibaren yanlardan birer tane kesip bir sıra düz, yanlardan birer tane kesip bir sıra düz. Yani bir kesme bir düz, bir kesme bir düz olarak on sekiz tane sık, sık iğneye ulaşıncaya kadar bu şekilde işledik. on sekiz tane sık iğneye ulaştıktan sonra da iki sırada düz bir şekilde on sekiz adet sık iğneyi işledim ve şu an boyutumuz böyle. Şimdi kolları e, işleyeceğiz. Evet, kollara geçebiliriz arkadaşlar. Kollarımız için gri ip e, aldık. Yani elinin uç kısmını yapacağız gri iple. Sihirli halkamızın içine altı tane sık iğne ile başlayalım.
bir, iki, üç, dört, beş ve altı ve sık iğnemizi kapatıyoruz. Hemen sıra başını belirlemek için renkli ipimizi alıp ilk sık iğnenin başına batıp her sık iğnenin üzerine çift sık iğne yaparak sıra sonunda on iki tane sık iğneye ulaşalım. Her sık iğnenin boşluğuna iki tane sık iğne yaparak, yani aynı deliğe iki tane sık iğne yaparak sıra sonunda on iki tane sık iğneye ulaşalım. on iki tane sık iğneye ulaştık. altı tane sık iğnemizin üzerine çift batarak on iki tane sık iğneye ulaştık. Şimdi üçüncü sıramıza geçtiğimizde arkadaşlar üç ve dördüncü sıramızı arttırma eksiltme yapmadan on iki tane sık iğnemizi düz bir şekilde öreceğiz. üç ve dördüncü sıramızı arttırma eksiltme yapmadan on iki tane olarak örüp beşinci sıramızda görüşelim. Evet, elimizin e, dört sırasını ördük. E, burada bir renk geçişi yapacağız. E, bluzumuzun tonu yeşil renge geçeceğiz arkadaşlar. E, bunun için son ilmeğimizin, son sık iğnemizin içinden gri ipimizi geçirmiyoruz. Renk geçişi için yeşil ipliğimizi elimize alıyoruz. on iki tane sık iğnemiz vardı burada. Şöyle biraz uzun bırakalım. on iki tane sık iğnemizin e, yeşille devam edeceğiz ve ilkini yapıyoruz. Böyle arttırma eksiltme yapmadan on iki tane sık iğnemizi düz bir şekilde işleyeceğiz. Bu on iki tane sık iğnemizi on beş sıra e, işleyeceğiz. Ben içine elyaf doldurmadım. El ucuna da elyaf doldurmadım. Boş. Fazla kabarık olmasın diye. Şimdi arkadaşlar e, ne yaptık? altı tane sık iğne, on, e, altı arttırma, yani on iki tane sık iğneye ulaştık. Ondan sonra gri ipimizde yine on iki tane sık iğnemizi iki sıra ördük. üç ve dördüncü sıralarımızı ördük. beşinci sıramızda yeşil rengimize geçtik. Bluzumuzun renk tonuna geçtik ve on iki sık iğnemizi on beş sıra düz bir şekilde örüp e, kol yapımını bitireceğiz. Ve bundan iki tane işleyeceğiz. E, bu kolun bitiminde tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda kollarımızı bitirmiş olduk. on iki tane sık iğnemizi kollarımızda ikiye katlayarak altı tane sık iğne ile birleştirdik. İçine elyaf koymadık. iki adet kolumuzu yaptık. Ben burada koyu gri renk kullandım. Siz isterseniz açık gri ya da farklı bir tonda kullanabilirsiniz. Gövdemizi bitirdik. Paça kenarlarına pantolonunun Bitim başlangıç yerine güzel detayımızı, paça görüntüsünü verdik. Yine gövdemizde yanlarda birer tane, bir sırada birer eksiltme, bir sıra düz tekniğiyle on sekiz tane sık iğneye ulaşıncaya kadar yaparak gövdemizi bitirdik. Evet, bu bölümde bunları yaptık. Ee, diğer videomuzda da kafa, saç, kulaklık yapımını, e, yapabiliriz. Eğer yapmamızı istediğiniz başka detaylar, başka şeyler varsa da, e, yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.